TV8 ekranlarında 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi konuğumuz uzman doktor Ayhan Kaftancıoğlu. Kendisi çocuk hastalıkları ve sağlığı uzmanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz. Şimdi sizden böyle çocuklarımızla ilgili özel ve güzel bilgiler alacağız. Ondan dolayı da mutlu olacağız inşallah. Seyircilerimiz şu anda anneler ve babalar televizyona doğru yakınlaştılar.
Teşekkür ederim.
Hocam konumuz astım.
Evet.
Astım nedir? Belirtileri nedir?
Astım, hava yollarının daralmasıyla ortaya çıkan ve nöbetler halinde seyreden kronik bir hastalıktır. Yaşamın her evresinde ortaya çıkabilir. Erişkinlerde %5-7, çocuklarda %13-15 arasında bir sıklıkta gözükmektedir. Tedavi ile kontrol altına alınabilen bir hastalıktır. Ama kontrol altına alınmadığında ise günlük yaşam aktivitesini kısaltacak kadar ağır seyreden bir kronik hastalıktır. Onun için tedavi edilmesi zorunludur. Astım belirtilerini açıklamak gerekirse, hava yollarının daralmasına bağlı olarak belirtiler ortaya çıkmaktadır. Ne olur? Öksürük, nefes darlığı, göğüste baskı hissi, hırıltılı hışıltılı solunum dediğimiz solunum seslerinin dışarıdan duyulması. Bunlardan bir veya birkaçı birlikte olabilir. Ancak bu belirtiler sadece astımda değil. Bunların dışında akciğer enfeksiyonlarında da gözükebilir. Astımı diğer akciğer hastalıklarından ayıran belirtilerin en önemli özelliği bu saydığımız belirtilerin bir, nöbetler halinde gelmesi, nöbetler arasında hastanın tamamen kendini iyi hissetmesi, herhangi bir semptomu, bulgusu olmaması, nöbetlerin daha çok gece geç ve sabah erken saatlerde gelmesi, nöbetlerin mevsimle ilişkilerinin bulunması ve nöbet aralarında dediğim gibi hep kendini iyi hissetmesi, ailede astım öyküsü bulunması, astım lehine olarak bizi düşündürmektedir.
Evet. Peki risk faktörlerine bahsedecek olursak hocam.
Tabii astımda birçok risk faktörü var. Bunları gruplar halinde anlatmaya çalışırsam, birincisi kişisel risk faktörleri diyebiliriz. İkincisi de çevresel risk faktörleri. Kişisel risk faktörlerinde en önemli şey genetik.
Hı hı.
Ailede ebeveynlerinden birinde astım varsa çocukların astım olma olasılığı 3'te 1 oranında fazla.
Fazla.
Ebeveynlerden her ikisi astımsa çocukların astım olma olasılığı 3'te 2 oranında fazla. O nedenle bir genetik yapı bizi çok etkilemektedir. İki, cinsiyet. Erkek çocuklarda kız çocuklara göre 2 kat fazla gözükmektedir. Ancak puberteden sonra bu fark ortadan kalkmaktadır. Üçüncüsü obezite. Bazı hormonal durumlar solunum yollarındaki fonksiyonları bozmaktadır.
Hı hı.
Çevresel faktörleri de anlatmak gerekir. Bunları da sırayla aklımıza gelenleri sayarsak, polenler, ev tozunda yaşayan akarlar, evdeki küf, mantar olayı, hava kirliliği, sigara dumanı, tabii akarlar orada yaşıyor, biraz sonra anlatacağım.
Hı hı. Nemli ortam var mı hocam?
<clears throat> Hava kirliliği, sigara dumanı, tekrarlayan akciğer enfeksiyonları ve bebekkenki beslenme. Bunlardan iki maddeyi ayırıp anlatmak isterim. Birisi sigara dumanı dedik.
Hı hı.
Gebelerde sigara içen gebelerimizin çocuklarında astım olma olasılığı 4 kat fazla. O nedenle sigarayı kesinlikle hayatımızdan uzaklaştırmamız gerekiyor. Bir de bebek beslenmesi dedim. Doğduktan sonra anne sütü alan çocuklarda astım gözükme olasılığı çok azalmaktadır.
Hı hı.
O nedenle anne sütünü hep vurguladığımız gibi astımda da bizim için çok önemlidir. Her şeyde olduğu gibi anne sütü, anne sütü, anne sütü diyoruz.
Anne sütünün öneminin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha, evet, kesinlikle hocam.
Evet, hayatımızda çok değerli. Annelerimiz <laughs> çok değerli bizim için.
Kesinlikle hocam. Peki hocam, şu soruyu özellikle okuyarak sormak istiyorum. Hassas sorular çünkü. Astımda ayırıcı tanı neler olur? Neler düşünülmelidir? Mesela astım ile karışabilen hastalıklar var mıdır hocam?
Tabii astım tablosunu taklit eden birçok hastalık var. Bunlar kronik sinüzit. İkincisi vokal kord disfonksiyonu, yani ses tellerindeki bir disfonksiyon, anomali.
Yani bir incelme veya kısılma gibi mi?
Tabii çünkü neden? Bu hırıltılı hışıltılı solunum dedik.
Hı hı.
Bu seslere benzer ses çıkartır. Kronik sinüzit de bu hastalığı taklit eder diyelim. Gastroözofajiyal reflü, hep bahsettiğimiz mide reflüsü, astım tablosu gibi klinik bulgu verebilir. Trakeoözofajiyal fistül, bunu açıklarsak yemek borusu ile nefes borusu arasında bir fistül, yani bir bağ, bu şekilde doğan çocuklarda da klinik tablo, astım tablosu gibi seyreder. Yabancı cisim aspirasyonu, çocuk bir yabancı cisim almış, nefes yollarına kaçırmıştır. Astım tablosu gibi bir klinikle gelir. Bunu ekart etmek gerekir. Tüberküloz, akciğer hastalıklarından. Bunları gözümüzün önünde bulundurmalı ve ayırıcı tanıya gitmeliyiz. Burada en önemli, biraz önce saymıştık, tekrar vurgulayayım. Nöbetler halinde seyreder diğerleri.
Evet.
Ve nöbetlerin mevsimle ilişkisi, gece geç ve sabah erken gelmesi. Bir de bir konuyu unuttum, açıklayayım. Astımlı hastalarda bronkodilatatör dediğimiz nefes açıcı ilaçlar veriyoruz. Bu nöbetler bronkodilatatör dediğimiz ilaçlardan sonra hemen rahatlar. Bir tek astım özgüdür.
Hı.
Diğer hastalıklar bunlardan rahatlamaz.
Rahatlamazlar.
Bunlar tanıda bizim için çok önemlidir.
Evet, astım tanısından biraz bahsedebilir miyiz? Nasıl koyulur?
Evet, astım tanısında en önemli şey birincisi öykü. Öykü, biz anamnez diyoruz, hastadan alınan bilgi. Hastalarımıza bunu öyküsü olarak adlandırıyor.
En önemlisi biraz önce saymıştım. Bunlar belirtiler. Nelerdir? Öksürük, nefes darlığı, hışırıltılı hırıltılı solunum ve göğüste baskı hissi. Bunlar hastalığın semptomlarıdır. Ama karıştığı hastalıklardan ayırt etmek için saymıştık. Tekrar belirtelim. 1. Nöbetler halinde gelmesi. Nöbetler arasında hastanın tamamen kendini iyi hissetmesi. Nöbetlerin mevsimle ilişkisi olması, gece geç ve sabah erken saatlerde gelmesi ve bronkodilatatör nefes açıcı ilaçlardan sonra rahatlaması. Bunlar öyküde varsa biz astımı bir köşeye koyuyoruz. Sonra tetkiklere devam ediyoruz. Tetkiklerimizden kan tahlili, spesifik bir kan tahlili yok ama kanda, tam kan sayımında eozinofili dediğimiz bir eozinofil hücresinin artışı, biz eozinofili diye adlandırıyoruz. Ortamda bir alerjik madde olduğunu bize, alerjen bir yapı olduğunu düşündürmektedir. İkincisi spesifik antikor. Yani alerjik maddelere biz antijen diyoruz. Vücudumuzun oluşturduğu spesifik antikorlar. Bu antikorların varlığı da bir alerjiyi düşündürmektedir. Radyolojiye geçersek röntgen. Röntgen direkt tanıda yeri yok ama ayırıcı tanıda önemli. Biraz önce bahsetmiştik, akciğer enfeksiyonları, tüberküloz, astımı taklit eden tablolarından birisini ayırt etmek için kullanmaktayız. Astımda da ileri düzeyde tedavi edilmemiş astımlarda oluşan hava hapsi dediğimiz bir olay var. Bu da radyolojik olarak gözükebilmektedir. O da tanıda yer almaktadır. Daha sonra testlerimizde deri testlerimiz var. Bunlar alerjik olan maddeyi tespit etmek için yapmaktayız. 1-3 yaş çocuklarda en sık kullanmaktayız. Alerjik olduğumuz maddeyi bize bulmamıza yardımcı olmaktadır. En son ve bizim için en değerli olan solunum fonksiyon testleri. Solunum fonksiyon testleri solunum fonksiyon cihazlarıyla yapılan ve bizim için çok değerli bir testtir. Solunum yollarının durumunu bize bilgi verir. Soluk alıp verme sırasında hem alırken hem verirken kapasitesini bize ölçerek bilgilendirir. Tanı da çok değerlidir. Bir de en önemlisi tedavinin başarısını takip etmek de önemlidir. Niye? Tedavi sonrası ne kadar yol aldığımızı, kapasitenin ne kadar arttığını bize yol göstericidir. Onun için bu da solunum fonksiyon testleri de çocuk koopere olduktan sonra, yani 5-6 yaştan sonra kullanmaya başlamaktayız. Bizim için tanıda en önemlisidir.
Evet, peki hocam, teşekkür ediyorum. Peki kullanılan, yani gelişen teknolojiyle beraber ilaç sanayi de çok gelişti dünyada, ülkemizde de. İlaç nelerdir, neler kullanılır hocam?
Evet, ilaçları iki grupta anlatmak isterim. Hastalarımızın anlayabileceği gibi detaya girmeden. İlaçlarımız iki tip ilacımız var. Biri Kontrol edici ilaçlar, biri de nefes açıcı ilaçlar. Kontrol edici ilaçlar hastalığı kontrol altına almak için verdiğimiz ilaçlardır.
Yani ilerlemesini durdurmak.
Evet, tamamen atakları önlemek, atak sayısını azaltmak, tamamen ortadan kaldırmak için verdiğimiz ilaçlardır. Bunlar uzun vadede etki ederler. Hemen kısa vadede etki etmezler. Onun için düzenli alınması gerekir. Kısa dönemde etkisini beklememek gerekir. Hastalarımız nöbet dışında kendilerini rahatsız hissettiklerinde bazen bu ilaçları kesmektedirler. O da tedavi başarısını düşürmektedir. Yani nöbet olmadığı dönemde de bu ilaçları düzenli almaları gerekmektedir. Uzun süre kullandıklarında başarısını kendileri de görecektir. Nefes açıcı ilaç grubuna gelince hastalığın, astımın nöbetleri, yani hava yolunun daralmasına bağlı belirtilerin çıktığı durumda kullandığımız ilaçlardır. Bu ilaçlar hava yollarındaki kasları gevşeterek nefes almamızı kolaylaştırır ve nöbet sırasında ortaya çıkan öksürük, nefes darlığı gibi semptomları ortadan kaldırmaya yarar. Bunlar kısa sürede hemen etkisini gösteren ilaçlardır. Burada ilaçlarda çok çeşitli şeyler kullanıyoruz ama en önemlisi inhale kortikosteroidler, yani ağız yoluyla alınan kortizon içeren preparatlardan bahsetmek istiyorum. İnsanlarımız kortizon içerdiği için bir tedirginlik yaşıyor. Ancak bunlar çok düşük kortizon içermekte ve inhalasyon ağız yoluyla alındığı için sistemik dolaşıma, kan dolaşımına az oranda geçtiği için çok önemli yan etkileri yoktur. Hekim kontrolünde kullanıldığında bir zararları olmamaktadır. Bir tek inhale kortikosteroid kullanımında hastalarımızı uyarmak gerekiyor. Ağız yoluyla alındığı için alındıktan sonra ağızda pamukçuk gibi bir mantarlanma ve seste çatallaşma, ses kısıklığı ortaya çıkabilir. Bunların yaşanmaması için ağız yoluyla alınan ilaç bittikten sonra ağzımız bol suyla gargara yapılmalı ve bu su atılmalıdır. Tedavide düzenli alınması bizim astımdan tamamen koruyacaktır.
Harika hocam. Hocam egzersiz ve astımın ilişkisi nasıldır?
Evet, çok güzel bir soru. Astımlı hastalarımız kontrol altına alındığında, tedaviyle kontrol altında egzersiz yapabilirler. Ama kontrol altına alınmamış hastalarda egzersiz biraz sıkıntı yaratabilir. Nöbetlerin sıklığını arttırabilir. Onun için kontrol altına alınmamış hastalarda egzersiz problemdir. Kontrol altına alınmış hastalarımızda ise egzersiz olarak daha çok yüzme, aerobik, jimnastik ve bisikleti önermekteyiz. Yüzme deyince de burada önemli bir şeyi bahsetmek lazım. Kapalı havuzlarda önermiyoruz. Denizde yüzmeyi öneriyoruz. Neden? Kapalı havuzlardaki nem ortamı ve havuzun suyunun klorla dezenfekte edilmesi astımlar için sakıncalıdır.
Sakıncalı.
Denizde yüzmeyi öneririz.
Denizde de ayrıyetten bir iyot, oksijen bolluğu ve iyotla birleşen, evet, mutlaka.
<laughs> Evet, onun da desteği var tabii ki.
Peki alerjiyi tetikleyen ev tozları hocam, akarlar nedir, nasıl? Hepimiz bununla karşılaşıyoruz ev hayatında.
Evet,
Bunlardan nasıl korunabiliriz?
en çok bizi etkileyen Akarlardan bahsedersek, akarlar ev tozunda yaşayan küçük, gözle gözükmeyen böceklerdir. Bu böceklerin dışkıları koyu bir muhteviyattadır. Alerjik özelliği bu taşır ve eşyalara yapışarak bizde alerjiye sebep olur. İnsan deri döküntüleriyle beslenirler. Kapalı, nemli, karanlık ortamda daha çok yaşarlar. En çok nerelerde bulunur dersek, yatak, yorgan, yastık, halı, kilim, peluş tipi oyuncaklar, içi dolgulu oyuncaklar ve mobilyalarda, özellikle kumaş kaplı mobilyalarda daha çok yaşarlar. Bunlardan nasıl korunabiliriz'e gelince, evet, astımlı, ev tozu akarına alerjisi olan insanlarımız bunu çok iyi biliyor ve korunması için çok çaba sarf ediyorlar.
Bu dedikleriniz hepsi evimizde var hocam. Yani
Biz de tekrar bir <laughs> anlatalım. Bir, evdeki nem ortamı %40'ın altına düşürülmeli. Ev çok sık havalandırılmalı. Evimizdeki halı ve kilimler, böyle bir şeye alerjisi tespit edilirse çocuğun ortadan kalkmalı. En az, evet, tabii o tozda yaşıyorlar.
İşte o havle deniyor galiba onlara da böyle tozla.
Halı ve kilimleri ortamdan kaldırmalı. En azından yatak odasında hiç bulundurmamalı. Peluş tipi oyuncaklarımız, dolgulu oyuncaklarımız varsa gene akarların yaşadığı, onları ortamdan kaldırmalıyız. Mobilyalarda, kumaş kaplı mobilyalarda çok sık rastlıyoruz. O nedenle mobilya seçiminde daha çok deri kaplı mobilyalar, ahşap ve plastik seçmeliyiz. Kumaş kaplı mobilyalardan uzak durmalıyız. Evimizi haftada bir gün en az yüksek vakumlu, filtreli süpürge ile süpürmeli. Ama bu süpürme esnasında önemli. Maske takılmalı ve süpürme bittikten 30 dakika sonrasına kadar maskeyi çıkarmamalıyız. Evdeki nem oranı %40'ın altına düşürmeli, sık havalandırmalıyız. Bunlar bizi, çocuğumuzu rahatlatacaktır.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli bilgiler paylaştınız bizimle.
Teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim. İnşallah faydalı olmuşuzdur.
Çok sağ olun. Kesinlikle hocam. Kıymetli izleyenler, TV8'de 8'de Sağlık tüm hızla devam ediyor ve konuğumuz uzman doktor Ayhan Kaftancıoğlu'ydu. Kendisi çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanıydı. Özellikle astımı konuştuk. Evdeki yaşam biçimimizi, astım tedavisini, astımla ilgili nelerle karşılaşabileceğimizi, neler yapmamız gerektiğini çok açık bir dille anlattı hocamıza. Bir kez daha teşekkür ediyoruz. 8'de kalın, sağlıkla kalın.